Ki şimdi hedef uzay çağını yakalamak. Uygar bir millet diyor Atatürk. Uygar bir Türk milleti. Bu yoldan dönülür mü geri? Köyleriyle, kentleriyle, ülkümüz Atatürk'ün istediği Türkiye.
Okulumuz Türkçe öğretmeni Elvan Kurt öncülüğünde öğrencilerinin hazırladığı Atatürk şiiriyle Kurtuluş Savaşı adlı gösteriyi izliyoruz.
Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan küçük köhne bir tekne. Baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar? Uçmak isterim Samsun'a doğru. Bakışlarım kararır, gözlerim dolar. Ben Bandırma vapuru. Karadeniz'de küçük köhne bir tekne. Yağma yağmur, esme rüzgar, yolumu bekler Anadolu. Gümüşdere durmaz akar. Mustafa Kemal'im güvertede, dayamış alnım ufka bakar. Ben Bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz, bu gece efkarım var. Ne oldu ey gönül, ne oldu? Gümüşdere durmaz ağlar. Kan ağlar altmış üç ilimiz, kan ağlar Anadolu. Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede, kaputuna bürünmüş. Bakışlarında kararlılık, saçlarında rüzgar. Yıldızlar geçiyor alnından. Uzak zaferlerin şavkı yürümüş yüzüne. Ben Bandırma vapuru. Var git baş... Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede. Bakışlarında kararlılık, saçlarında rüzgar. Yıldızlar geçiyor alnından. Uzak zaferlerin şavkı vurmuş yüzüne. Ben Bandırma vapuru. Diyorum sesler gelir Anadolu'dan Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde. Rüzgarlarla, karanlıklarla dağılan. Bir şey var gecenin içinde. Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran.
Yeriyordu Elif kansız kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı bir jest marşı.
İnliyordu dağın ardı yasla. Her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok zayıftı, çok ihtiyardı. Mahzundu bütün bütün sarı kız yanı sıra. Gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir inceden inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi kan başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alını yeşilini kapmıştı geçirmişti. Niceden niceden. Durdu birdenbire kocabaş. Ova, bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Daha etti yok, daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanlar yetişti geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik, düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Sür beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürme ana çocuk mermisini askerciğin. Koma yollarda beni kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerimden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyiceden iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendine Elifçik. Yürüdü düşman üstüne yüceden yüceden.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Vatanımın üzerinde kara bulutlar. Bize karşı birleşmiş bütün düşmanlar. Ermeniler bir yanda, İngilizler bir yanda, Fransızlar başka bir yanda. Bütün Haçlı zihniyeti bir arada. Parsellemişler vatanımı kendi aralarında. Kahpe düşmanlar, bu vatan size kalır mı? Türk'ün asaletine zincirler dayanır mı? İşgal başlamış, şehir şehir, kasaba kasaba, zulüm başlamış silahsız halka. Mazlumların feryadı yükselmiş arşa, evler talan edilmiş, evler yıkılmış, insanlar canlı canlı yakılmış, süngüllerin ucuna bebeler takılmış, taş üstünde taş, baş üstünde baş, Bırakmamış niyetleri. Ağır olacak elbet bu zalimlerin niyetleri. Türk'ün asil kanını, Türk'ün vatan sevdasını, Türk'ün göğsündeki imanını hesaba katmamışlar. Aldanmışlar, yanılmışlar. Yüzü onla, silaha yamayla, topa imanla, Elif'in kanısıyla, Nene Hatun'un baltasıyla, Sütçü İmam'ın fetvasıyla, Zeki çocuğun vatan sevdasıyla başladı vatan savunması. Her savaştan geldi zafer havası. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Bir destan yazıldı şerefle şanla. Bir destan yazıldı şehitle kanla. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Giderim giderim yolum yokuştur. Bir yanım hasretlik, bir yan ateştir. Genç iken ölen ölüm zor iştir. İçim usul usul kan gider, kan gider, kan gider, kan gider. Genç iken ölen ölüm zor iştir. İçim usul usul kan gider, kan gider, kan gider, kan gider.
Diyor ki, bir gün olursun sizi benim gibi anlamış gençliğe bırakacağıma çok memnun ve mesudum.
Şimdi öğrencilerimizden altı E sınıfından Oğuz Çam, Samsun güzelle, güzellemesi şiirini okuyacaktır.
Diner dertleri her gözyaşının. Samsun'da teselli sunar dalgalar. Şapka vurmuş gibi oyun başlının, yanar pırıl pırıl yanar dalgalar. Rüzgar gibi gizli bir haber verse, kıyı yeşil giyip murada erse, ne gün kırık dökük bir gemi görse, on dokuz Mayıs'ı anar dalgalar. Samsun göklerinde Türk'ün bayrağı. Samsun tarlasının eşsiz toprağı. Samsun tütünün altın yaprağı. Uzakta bir gümüş pınar dalga. Sam, Samsun suya doğru kaydıkça kayar. Görenler yüzmeye niyetli sanar. Su maviye, bahar yeşile doyar. Cennete ulaştık sanır dalgalar. Atayı yanarken yanar burkulur. Tuşlaşmış halini heykelde bulur. Köpük köpük beyaz güvercin olur. Ayak uçlarına kadar dalgalar.
Vatan. Samsun'da özgürlük sahanı. Pasof'ta bir çorak tarla. Tokat, Tokat'ta yemyeşil bir bahçedir. Vatan. Sivas yaylasında yıldız bakışlarıyla aydınlanan ıpıssız bir gecedir.
dört G sınıfının öğretmenleri Fatma Ünaldı yönetiminde hazırladığı Hoş Gelişler Ola gösterisini izliyoruz.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, arş ileri. Dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Doğu'nun Türkleri bayrak ele bekliyor. Azeri Türkleri bayrak ele bekliyor. Arş arş arş, ileri ileri, Marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyeti bayrağın semalar içre süzer. Cumhuriyeti bayrağın semalar içre süzer. Arş, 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 ileri, ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Hey!
Bu bayrak semada dalgalanacak. Tarihler yazdı, yine de yazacak. Türk unutmadı, unutmayacak. Ceddini, şehidini hep anacak. Bu bayrak semada dalgalanacak. Gök al beyazla aydınlanacak. Yurdumda ışık sönmeyecek. Gücü.